Hani benim bu konuşmanın geçmesinin hiçbir şeyde videoda herhangi bir eksikliği olmuyor yani.
Başladı.
Bu arada umarım kargo güzeldir ya. Hani kulaklık dedim ama bilmiyorum, başka bir şey de olabilir. Çünkü ay bak hiç kulaklığa da benzemiyor.
Bence kulaklık ya.
Yolda gelirken salladım bayağı, hiç kulaklık gibi durmuyor çünkü. Oğlum bıçak çok keskin ama ya. Hocam bir saniye. Açılıyor be. Bum. Kutu içinde kutu. Ne diyor orada? Kalpler benim. Oğlum çok kaydırık duruyor bu ama ya. Nasıl açılıyormuş ki bu? Ha şöyle açılıyormuş, pardon. Nereden açılıyor? Ha, pardon, şöyle açılıyormuş. Abi biraz yardım lazım herhalde ya. Ha. Oy! Vallahi kulaklık lan. Oğlum ya. İlk defa kaliteli bir kulaklık alıyorum desem ne kadar tepki verirsin onun üzerinden?
Yani olabilir.
Aldım çünkü genelde BİM kulaklığı falan oluyordu böyle.
Benim de bir haftada gidiyordu.
Nasıl yani?
Benim, benim kulaklık bir haftada gidiyordu.
Ha bir haftada gidiyordu. Ben de şöyle. Ya artık abi, artık hocam bu kulaklıklar falan nereye kadar?
Benim bak şu kulaklık da zaten şey.
Kablolu.
İlk aldığım tek pahalı kulaklık da annem hediye etti. Ben ben bile almadım.
Valla ben de bunu herhalde birisinden hediye geldi demek zorundayım. Çünkü bu tür şeylere para harcamama hiç şey yapmıyorlar. İyi bakmıyorlar. Ya niye aldın zaten e, kablolu kulaklık var falan derler.
Hmm.
Bu bir de hani biraz kocaman eşya olduğu için buna izin vermezler normalde. Ama hediye geldi desem orada susarlar biliyor musun? O yüzden anneme bu videoyu göstermemem lazım. Hocam kutu açılımlarını çok beğeniyorum. Evet. Şuradan açılıyorsun herhalde.
Yok şeyden çıkar. Şöyle.
Böyle mi diyorsun? Ha şöyle. İttirmem mi lazım yoksa çekmem mi lazım?
Şöyle yukarı doğru.
Nereden? Şuradan mı? Şuradan mı? Şuradan. Ha şu şekilde herhalde.
Hı hı.
Şöyle tamam. Tamam. Böyle mi çıkarsam daha iyi olur? Şöyle çıkarsam daha iyi olur. Aynen. Şöyle çıkarsam çok daha iyi olur. E bunun şarj aleti nerede hocam? Ha, buradaymış, pardon, direkt bağırdım ya. <laughs> Bir saniye. Kulaklık incelemesi de gelir mi? Gelmez.
Yani onu sen yapıyorsun.
Çok haklısın. Pardon. Girişi. Uy. Bu ne girişi oluyor?
Type-C.
Type-C giriş ve iki tane jar girişi var. Şöyle bu şekil.
Hı hı. O normal zaten. <laughs> Her
Bir zahmet olsun yani. <laughs> Jar girişi olmasına niye şaşırdım bilmiyorum ama. Kullanım kılavuzunu okuruz sonra. Uf, Havit. Kulaklık kendisi burada ya. Yarım saattir. Oğlum çok ağır lan. Ben bunu her gün yattıktan sonra şarja takıp şey yaparım ha. Bunun kabını koyarım herhalde. Öyle bir insan olduk bugün. Oğlum çok iyi duruyor ya.
Hoparlörü mü var kulaklığın?
Hoparlör ne?
Tam tersi dönüyor mu bir?
Evet.
Ay bu kadar mı dönüyormuş lan bu?
Evet.
Oğlum ben bunu baya kıvırıp.
Şey gibi zannettim. Hı. Çünkü benim bir arkadaşım şey vardı. Tam tersi dönüyordu. Tam tersi dönüş hoparlörü dönüşüyordu kulaklık.
Oha. Şaşırdım yani. E ben bunu yırtmak istemiyorum ama.
Yapacak bir şey yok.
Allah bu bıçak var, her şeyde kullanıyor. Onunla eli kesecektik az daha. Oğlum bu da neymiş lan, yırtılmıyor ha. Arkadaş şu yüzden çok önerdi. Bu tür kulaklıkların burası... Ulan açılsana oğlum.
Kolay kırılıyor.
Burası kolay kolay ve hani bu yumuşakmış da şöyle biraz hani ne kadar gözüküyor orada bilmiyorum.
Hmm.
Hani böyle hassasmış falan böyle.
Orada bir
Uf, kıracağız aleti ya. Of. Hiç hassas davranamıyorum böyle şeylere. Ulan oğlum yeni geldi şimdi yırtacağım bir tarafını diye korkuyorum bunun var ya.
sonra bir hafta geçsin nasıl bunlar canlanacak?
Şunları bir kapatayım. Evet öyle bir sorun var. Ne kadar kötü davranacağım. Buraları kilitleyemiyor muyuz ya? Bunlar açılmasın istiyorum ben. Neyse kullanım kılavuzunda vardır herhalde.
O şey hani kırılmasın diye direkt kendini otomatik açıyor ya.
Öyle mi?
Hmm.
Üf. Hocam headphone ya. Vallahi çok iyi durmuyor mu?
Bak mesela aç, ikiyi açmaya çalış mesela şey.
Böyle mi?
Takar, takarken mesela direkt onlar uzar.
Biliyorum evet burası öyle çıkıyor da ben bunu mesela burada kilitli kalmasını istiyorum mesela şu boyutta. Burada kilitli kalmasını istiyorum. Olmuyor mu?
Bilmiyorum.
Tamam onu sorarım arkadaşa, yapılabiliyor mu? Ses e, oğlum ya. Harbiden güzel ha. Neyse ya kapat.